Bugün D S yüz seksen yedi ile konuşacağız.
Yumurta. Yani. Ben onu bir kere izledim. Adam tuzunu fazla attı diye içine biraz sirke koydu ses. Tuzunu kırıyor. Gerçekten usulü ve pişirme tekniği.
Hadi uyu biraz Emirhan, getir telefonumu.
Böyle yarım saatte, yirmi beş dakikada pişirdi zaten iyi.
Yok.
Yaparsan da üstü kızarıyor, altı kızarıyor, altı hamur oluyor. En iyi baklavayı açsam bile.
He kanka, D S yüz seksen yedi şahlandı yine burada.
O yüzden programa uygun tatlılar seçerim. Menümüzü ayarlarken öyle herkesin ağzına bakma.
Nasılayım biliyor musun? Vallahi sabah kalktım, sinir katsayım yüzde yüz seksen yedi.
Ayşegül baklava atarsın sen orada falan. Onlar
Geldi. Tabii ki bir şok yaptı setteki arkadaşlarımız da.
Seti boş verin, iki tane yetiyorsa devam edelim, sonra zaman yetmiyor hanımefendi.
Setin hepsi rejimde zaten görüyorsun. Yanaklarından kan damlıyor.
Biz yemiyoruz zaten.
Hey bak şimdi kanka.
Yarışmacılarımızı eksiksiz bir masada çıkaralım. Çok önemli. Çünkü gerçekten herkes tecrübeli zeminde.
Soruyorsun ya, neden ne oldu diye.
Aman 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 aman. Sonra dört yıllık tecrübesiyle hiçbir şey yapamamış demesinler.
Anlatayım. Sabah kalktım, her şey güzel gidiyor sandım.
Demesin, yaşındaki kız.
Sonra bir baktım millet yine boş boş konuşuyor. Hoca zaten kafamı ütüledi. Üstüne bir de
Dikerek. Cahille bile kimyasa şeye girmiyorum bir şey falan da o.
Cahille sohbeti kestim.
Heh, öyleydi o.
Yıldız'la Suna Hanım'ın kesinlikle bir yarışmada olduğunun farkına varmaları lazım. Masada sessiz sessiz oturup.
he kanka tamam. Ders sırasında olan bir şey diyorsun. Bak şimdi D S yüz seksen yedi anlatım moduna geçiyorum. Kanka ders başlamış. Herkes sessiz. Ama D S yüz seksen yedinin siniri zaten tetikte. Hoca bir şey...
Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
He kanka yine başladım bak. Hastaneye git diyorsun da benim sinir seviyemi ölçebilecek bir hastane daha yapılmadı. Bak şimdi anlatıyorum.
Vermesin. Yamayacağı bir hal alıyor insan. Ben özür dilerim. Ki
He tamam kanka gitmiyorum tamam iyiyim diyorum ya. Ama bak hoca gelirse var ya D S yüz seksen yedi hemen tak diye mod değiştirir. Hoca kapıdan girer, ben bir anda günaydın hocam, bugün çok sakinim, ders dinleyeceğim. İç sesim yalan tabii. Kanka sen de çaktırma ha. Hoca gelir gelmez beni ele verme. Yoksa yine D S yüz seksen yedi dışarı çık sahnesini yaşarız.
Ne oldu? Ne anlatacaksın?
Neyi tamam unutma ama. Hadi bay. Sezin. Geliyorlarmış şimdi de. Hı. E, anlamadım ben de öyle konuşuruz deyince. Ha, bir şey anlatacakmış onu söyle. Önemli bir şey değil. Tamam canım. Aşağıda görüşürüz.
He kanka, İrem Hoca mı geldi? O zaman D S yüz seksen yedi şak diye mod değiştiriyor bak. Bir saniye önce. Ben buradayım lan. Kimse beni susturamaz. İrem Hoca kapıdan girince e, şey hocam günaydın, ben gidiyorum, rahatsız etmeyeyim.
Sezin. E, buraya geliyormuşsunuz.
Hava da güzel, ders de başlamıştır, ben kayboldum.
Lütfen Aslı'yla konuşmadan önce benimle konuş olur mu?
Kanka vallahi D S yüz seksen yedinin tek düşmanı hocanın kapı sesi var ya. Hoca D S hadi artık çık dediyse. Tamam hocam, zaten çıkacaktım. Hadi kanka ben uçtum. Hoca bakmasın.
Lütfen Aslı'yla konuşmadan önce benimle konuş olur mu? Tamam. Bekle konuşuruz. Geçiyoruz üzücü bir habere şimdi de.
D S yüz seksen yedi bir anda ciddileşir.
Önceki aylarda genç bir aile ferdini kaybeden Altan ailesi geçtiğimiz günlerde bir daha yaşadı.
Ses tonu sıfır nokta üç saniyede sakin moda geçer. İrem hocam, nasılsınız hocam? İyi misiniz?
İş insanı Metin Altan ve eşi Meryem Altan
Vallahi bugün derse full odaklıyım hocam. Hiçbir sıkıntı yok. Ben tamamen...
Taziyeye gidiyoruz. Kız bu süslenmek mi? Allah Allah. Süremezsin anne öyle kıpkırmızı ruj falan. Hadi ne giyeceksen giy, bir an önce çıkalım, bak ablam bekliyor. İyi tamam ben hazırım.
He kanka aboli mi diyorsun?
Ay anne ben inanamıyorum artık sana ya.
O zaman D S yüz seksen yedi panik profesyonel kaçış planı moduna geçiyor bak.
Ne alaka bu elbise? Ne var kız, normal elbise.
Hocam hem ben şey tuvalete gidecektim, çok acil, evet evet gerçekten acil, yok yok yalan değil hocam, vallahi değil, bak suratım bile ciddileşti.
Vallahi ben sana süslenme dedikçe el attırır gibisin ya. Gör bak. Bunu ver.
Ama iç ses kankavdan çıkınca doğrudan okul kapısına koşuyorum.
Tak bu elbise.
Taziyeye gidiyoruz, farkındasın değil mi ya?
Sen diyorsun ya okuldan kaç diye. Kanka D S yüz seksen yedi şöyle.
Allah'ım yarabbim, ben aşağı iniyorum, bekliyorum sizi, tamam hadi.
Ben de bayılmıyorum yani gitmeye.
Koş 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 koş.
Vallahi bak ablan orada olmasa gitmem.
Kimse benim ne halde olduğumu bilmiyor ya.
Kanka koşuyorum. D S yüz seksen yedi turbo modu açıldı.
O kadını orada o halde ben buldum.
Koş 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 koş.
Yani Allah rahmet eylesin tabii de.
Ram ram ram. Merdivenlerden F bir pilotu gibi indim. Koridoru driftle döndüm.
Ben de büyük travma yaşıyorum yani.
Güvenlik bana baktı. Ben de abi acil su deyip uçtum geçtim.
Şurada moral olsun diye işte giyindim, süslendim, ne var?
Kap
Aa bak bu var, bu güzelmiş işte. Zaten cenaze evine gidiyoruz. Bir de böyle siyah siyah iyice içimiz kararacak ya. Anne vallahi sen akıllanmazsın ya. Ay bari şunu giyeyim, üstüne küçük desen mesen var.
He kanka. D S yüz seksen yedi oyunu bitirdi.
Ha?
Böyle final boss'u tek atmış gibi. Okuldan speedrun W R.
Sezin. Ne yalan?